Değerli Bilişim Profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, şimdi yanımızda yeni bir katılımcımız var. Öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Yine öncelikle diyeceğim, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ee, bugünkü etkinliğe gelen birçok insan sizi tanıyor, tanıştınız. Bir de bizim için kendinizi kısa bir tanıtırsanız çok seviniriz.
Tabii, Elif Göktaş, bilgisayar mühendisiyim. Ee, şu an yazılım test koordinatörü olarak çalışıyorum. Ee, bilgisayar mühendisliğine otuz dört yaşında başladım, geç başlamış bir kariyer sahibiyim, öyle diyelim.
Harika. Ee, biraz önce içeride e, konuşmanızı e, dinledim nispeten. E, güzel bir kariyer. Yani başlangıcı biraz ülkemizin mevcut e, maalesef ki hani durumundan kaynaklı, genel ekseriyetinden kaynaklı ama sonraki başarı hikayeniz inanılmaz, çok güzel. Ee, ön konuşmamızda da söylemiştim. Dünyanın bir şeye ihtiyacı var, ihtiyacı var. Eğitimli anneler. Biz bu eğitimli annelerle dünyayı değiştireceğiz. Ee, bunun için tekrar tebrik ediyorum sizi. Ee, içerideki konuşmanızdan biraz bize bahsederseniz sevinirim.
Tabii aslında bu geç başlamış kariyerin, e, ilkokuldan itibaren zorlukla başlayan bir eğitim süreci. Sonrasında, e, üniversite hayatına, bilgisayar mühendisliğine, hayalime otuz dört yaşında kavuşabilme hikayesini anlattım. E, genç bir anneyken, e, lise mezunu bir anneyken bilgisayar mühendisliğine dediğim gibi geç yaşta başlayıp bu alanda, e, kariyer yaptım. Öncelikle web tasarım işiyle başlayıp sonrasında biraz mobile yönelip sonrasında da, e, Geleceği Yazan Kadınlar Projesi'yle test alanına geçiş yaptım. E, şu anda halen bu alanda çalışıyorum ve, e, ben bu şekilde geç başlamış, eğitime geç kavuşmuş bir kadın olarak başka kadınlara belki ilham olabilme umuduyla kendi hikayemi anlatıyorum. Etkinliklerde, e, bazı, e, gönüllü kuruluşlarla gönüllü eğitimler veriyorum ve bu kadınlara ulaşmaya çalışıyorum. E, hayali yarım kalmış ya da hayaline hiç başlayamamış kadınlar için siz de yapabilirsiniz, ben yaptıysam siz de yaparsınız demeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ki çünkü özellikle bilişim alanında kadın sayısı hem ülkemizde hem dünya genelinde çok çok az. E, bildiğim kadarıyla Türkiye'de yüzde onun altındayız bu alanda. Dünya genelinde de durum çok farklı değil. yüzde otuzun altında kadın sayısı. Belki, e, hikayelerimizle, e, sen de yapabilirsin diyerek bu sayıyı biraz daha arttırabiliriz umudu taşıyorum.
Harika. Yani Gerçekten biraz önce de söyledim, güzel bir örnek yaptığınız başarı hikayesi. Ee, annelerin aslında yazılım yapma potansiyeli bence kadınların daha doğrusu daha yüksek. Algoritma becerisi kadınlarda benim gözlemim daha iyi.
Bence de öyle çünkü aslında hayatımız algoritmadan ibaret zaten ve kadınlar biraz daha detaycı düşündükleri için her adımını zaten planlayan, yani yaşamımız e, algoritma, belki bunun farkında değiliz adının algoritma olduğunun ama ben de size katılıyorum bu konuda.
Ee,
Teşekkür ederim bu arada kadınlara olan bu e, hoş pozitif sözleriniz için, pozitif düşünceniz için. Evet.
e, yani e, sonuçta gerçekten hani dünyayı değiştirecekse kadınlar değiştirecek. Bizim de böyle bilinçli annelere, kadınlara ihtiyacımız var. Ee, cümlelerinizin arasında böyle bizi izleyen öğrenci genç arkadaşlarımız için de birkaç şey yakaladım. Eğitime bir web tasarımla başladığınızı söylediniz. Ee, nasıl başladınız? Orayı biraz aslında anlatırsanız. Yani aslında bu işin çok zor olduğunu düşünüyorlar ama kolay yolları var.
Aslında her şey ihtiyaç duymayla başlıyor galiba. Yani sadece ben bir işe sahip olayım, hemen para kazanayım değil de benim hikayem bir ihtiyaçla başlamıştı. Ee, çok sevdiğim bir web sitesi ve o web sitesinde arkadaşlarım vardı. Sosyal medya olmadığı için o dönem orada o arkadaşlarımla bir araya gelip sohbet ediyorduk. Ee, benim gibi genç anneler dünyanın çeşitli yerlerinden, Türkiye'den. Ve sonra o web sitesi kapanınca o zaman ben bir web sitesi yapayım dedim ama bir web sitesi nasıl yapılır konusunda hiçbir fikrim yoktu. O dönemler bir kaynağa erişim de yoktu, yani şimdiki gibi online eğitimler vesaire yoktu. Ama tamamen deneme yanılmayla, gerçekten çok zorlanarak, bazen her şeye tekrar başlayarak, bazen silerek, bazen hata yaparak ve belki de bu zorlayıcılık gerçekten öğreticiydi. Ama yapmak istediğim şey netti, onu biliyordum ve ona ulaşabilmek için her yolu denedim. Ee, çok basit, çok ilkel bir web sitesiydi. O dönem çok daha iyileri vardı elbette ama ben elimden gelenin en iyisini yapmıştım. O dönem en iyisi oydu benim yapabileceğim. Ve e, onunla başlayıp sonrasında onu geliştirerek, kendim de bu arada gelişerek tabii ki bu şekilde güç buldum. Yani bu benim bir ihtiyacımdı. O ihtiyacımı e, önce başlayıp onu geliştirip bu şekilde web'e başlayıp bu şekilde kodlamaya adım atıp sonrasında da evet artık ben bunun okulunu okuyabilirim duygusuna gelip ve bundan para kazanmaya başlayarak hikayem bu şekilde başlamış oldu benim.
Harika ya, aslında hani çok güzel bir örnek. Yani okumak elbette ki önemli ama buna ihtiyaç duymak, bir ihtiyacı karşılayabiliyor olmak çok değerli. Ee, bayağı da başarılı oldu galiba size ziyaretçisi, katılımcısı.
Evet, evet. on sekiz bine kadar e, çıkmıştık ama ne yazık ki Facebook'un <laughs> popüler olmasıyla ve diğer sosyal medyaların e, biz artık popülaritemizi biraz düşürdük. Çünkü e, forum sitesiydi. Artık o tür şeyler yerine insanlar sosyal medyayı doğal olarak tercih ettiler. E, benim de farklı e, yoğunluklar, eğitim, iş hayatı daha aktif olunca ben de çok ağırlık veremedim. Ama oradan alacağım her şeyi almış oldum. Oradan alacağım tüm enerjiyi, e, aslında motivasyonu oradan almış oldum. Başlangıç noktamdı.
O yüzden hala domaini ben de <laughs> hala ondan vazgeçmiyorum. E, o benim için çok özel bir anı kutusu gibi bir şey çünkü.
Harika. Yani e, bilişimde, yazılımda genelde insanlar yaptıklarını çocukları gibi görür. Siz de öyle görüyorsunuz.
Aynen öyle. O benim için dediğim gibi miladımdı belki de. Gücü oradan aldım. Ben bunu yapabilirim, daha fazlasını yapabilirim gücünü oradan aldım. Ve, e, onu hep saklayacağım muhtemelen. Belki bir gün başka bir şeye dönüşür. Bakalım.
Kısmet. İnşallah e, gönlünüze göre olur. Bir de yine e, konuşmalarınızdan cümle arasından test uzmanlığınızla ilgili e, bilgiler söylediniz. Bize biraz daha anlat, açar mısınız oraya? Hani test uzmanı kimdir, ne yapar? Şu an hani firma ismi vermenizde sakınca yoksa firmanızda çalışıyorsunuz. Hani anlatın ki örnek olsun arkadaşlara.
E, şu anda Netaş şirketinde, e, Turkcell projesinde, yani Turkcell'in uygulamalarını, web uygulamalarını, mobil uygulamalarını testlerini, e, yapan ekiplerden birindeyim ben de. E, hem mo-, e, manuel testlerimiz, hem otomasyon testlerimiz, backend testlerimiz, birçok yani tüm test alanlarında aktif olarak ekiplerimiz çalışıyor. Test uzmanları aslında hala çok bilinmeyen, e, bir alan. Aslında çok ihtiyaç olan bir alan. Çünkü, e, evet yazılı tabii ki developer testini kendi yapıyordur ama sadece o kişinin bakması yeterli değildir. Ona son kullanıcıyla bakan kişidir aslında bir anlamda. Çünkü biz, e, bir uygulamayı kontrol ederken ben Elif olarak kontrol edersem o doğru olmaz. Ben işte o uygulamayı Ahmet amca gibi, Ayşe teyze gibi, belki uygulamayı o telefonu eline ilk kez alan kişi gibi bakmalıyım. Her detayını incelemeliyim. Normalde Elif'in bakmayacağı detaylarını da incelemeliyim. Ve bir, e, uygulamanın ya da bir web sitesinin o kullanıcıya mümkün olduğunca en az hatayla ulaşmasını sağlamalıyım. E, bunu en az hatayla diyorum çünkü biz, e, bir uygulama asla hatasız olamaz, e, düsturunu kabul ediyoruz. Mutlaka hata olabilir ama biz onu hem görsel açıdan hem fonksiyonel açıdan bir kullanıcının kullanımına en uygun şekilde ona ulaştırmaya çalışan kişileriz.
Yazılım sektöründeyim ben de doksan dört yılından beri. Yazılımcı arkadaşlarım, meslektaşlarımızın genelde hep şey bir algısı var. İşte kullanıcı önce bire basacak, ikiye, yani sıralama hani tuş kombinasyon olarak, işlem olarak bir sıralama var kafalarında ve kodlamayı öyle yapıyorlar ama kullanıcı davranışında maalesef öyle olmuyor. Kullanıcı önce dokuzdan başlıyor, sonra ikiye geliyor.
Çok farklı şeyler yapabilir kullanıcılar. Biz de bazen evet testleri yaparken, e, hiç olmayacak şeyleri de denememiz gerekiyor elbette. Yani, e, olabilecek tüm süreçleri denemeye, e, muhtemelen her şeyi denemeye çalışıyoruz. Tabii ki arada, e, bizim de tahmin edemeyeceğimiz şeyler olabiliyor ve kendimizi sürekli bu yönde iyileştirerek dediğim gibi uygulamaları en iyi şekilde, en hatasız şekilde o kullanıcılara, E, onların en rahat kullanabilecekleri, en kullanıcı dostu şekilde, e, ulaştırmaya çalışıyoruz. Ve bu alanda gerçekten insanlara ihtiyaç var. E, çünkü muhtemelen, e, yani birçok okulun müfredatında buna çok fazla değinilmiyor. E, bazı okullarda ders olarak artık alındığını biliyorum. Ama bu alanda gerçekten insanlara ihtiyaç var. Çünkü bir ürün varsa onu, e, en uçtan uca kontrol edecek insanlara da ihtiyaç vardır. Farklı gözlerin görmesine de ihtiyaç vardır. Yani developerlarla testerlar arasında şöyle bir şey vardır. İşte bu hata var, yo bende çalışıyor. Evet sende çalışıyor ama başkalarında çalışmıyor olabilir. Çünkü ben şu yoldan gittiğimde böyle bir hata görüyorum. İşte tester, test uzmanı, test mühendisi dediğimiz kişi bunları gören, bulan ve düzeltilmesini sağlayan kişidir. Ve ihtiyaç var dediğim gibi. <laughs>
Kesinlikle. Ee, hep şey e, aklıma geliyor işte sektörde olunca işte yazılımcı arkadaşlar ben de çalışıyor deyince ver bilgisayarını ben kullanacağım diyorum.
Aynen, yani sadece kullanıcı değil, bazen aynı yazılım bir cihazda çalışırken bir başka cihazda da sorun çıkarabiliyor. Yani bizim amacımız o bir cihazda bile sorun çıkmayacak şekilde, yani cihaz bazlı olan problemleri bile görebilecek şekilde en, e, iyi şekilde ulaştırmak ve sadece dediğim gibi developer'ın ya da bir iki kişinin bakmasıyla değil, belki defalarca tekrar tekrar bir daha tekrar edilmesi gerekiyor ki her zaman en iyi şekilde ulaşabilelim kullanıcıya.
Ee, evet gerçekten e, bunlar yapılması gereken şeyler. Son olarak hem bugünkü etkinliğimizi değerlendirelim. Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Topluluğu'nun gerçekleştirdiği sekiz Mart'a özel e, bir etkinlik. Sizleri de davet ettik. E, Kayseri'den geldiğinizi söylemiştiniz. Bugünü bize bir e, aktarırsanız düşüncelerinizi seviniriz.
Evet, çok güzel bir etkinlik düzenlemiş arkadaşlar gerçekten. Çok ince detayları bile düşünmüşler. Ben çok keyif aldım. Buradaki gençlerle çok gurur duydum. Çünkü, e, onlarla tanışma fırsatım da oldu. Hepsiyle olmasa da. E, hazırlık sınıfından bile burada arkadaşlar var. Bile diyorum çünkü genelde hazırlık sınıfında, e, hani gençler daha ne olduğunu anlayamıyor, üniversite ortamını tanımaya çalışıyor ama burada öyle bir grup var ki aşırı enerjikler. E, ben onlardan enerji alarak zaten oraya çıktım. Gerçekten, e, bir profesyonel, e, ekip gibi bir etkinlik düzenlemişler ve, e, tüm detaylar düşünülmüş. Böyle özel bir günde, e, kadın konuşmacılara yer vermişler. Ben çok keyif aldım. İyi ki gelmişim. Hepsinin de çok başarılı olacağını, e, görüyorum, inanıyorum. E, umarım hepsi de hak ettikleri yerlerde olurlar. Ben de gurur duyuyorum onlarla.
Çok teşekkür ederiz açıklamalarınız ve röportajımıza katılımınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.